Ziya Kaya, 40 yaşında.
Şimdi siz bunun için buraya geldiniz.
Hiç şaşırmış gibi görünmüyorsunuz.
Sonunun böyle olacağı belliydi. Haddini bilmez avukatın tekiydi.
Ziya Bey, buraya sizin ukalalıklarınızı görmeye gelmedik. Bir cinayet işlendi.
İyi de bunun benimle ne alakası var?
İsterseniz bunları yalnız konuşalım.
Sanem Şirin, 28 yaşında.
Ben çıkıp içeyim bir tane.
Evet beyler, söyleyin bakalım. Nedir mesele?
Gülhan Aydemir'i hatırlıyor musunuz?
Hatırlamaz mıyım? Para sızdırabilmek için bana dava açtı. Ama avucunu yaladı. Adalet yerini buldu ve dava düştü.
Kayhan Bey temyize gidecekmiş ama.
O deli bu davaya kafayı takmıştı. Boş bir uğraş işte. Akılları sıra birlikte benden para söğüşlemek istiyorlardı.
Gördüğümüz kadarıyla hakkınızda başka delillere de ulaşmış.
Güldürmeyin beni. Sizler nasıl polislersiniz ya? Boşuna vaktimi çalıyorsunuz.
Bana bak lan zibidi. Gömerim seni şu parkelerin altına, sonra unutur ben bile bulamam.
Selim tamam. Sen bizi Ziya Bey'le yalnız bırak. Ben de birazdan geliyorum.
Ziya Bey, keyfinizi kaçırmak istemem ama tecavüzcülere hapislerde ne yapılıyor biliyor musunuz? Neyse, ben söylemeyeyim, siz kendiniz öğrenin. Böylece Gülhan'ın neler hissettiğini anlayabilirsiniz belki. Alıyorum bunlardan birini.
Ne demek komiserim? İstediğiniz kadar alabilirsiniz.
Eyvallah.
Kusura bakmayın ama yapacak çok daha önemli işlerim var benim. Eğer başka sorularınız varsa avukatımla görüşebilirsiniz.
Tabii ki çok isterim. Ama aklınıza bulunsun. Sorgu odasındayken avukatınızın yanında sizin de bulunmanız gerekiyor. Kayhan Bey ölmüş olabilir. Ama ben bu işin peşini asla bırakmayacağım.
Gıcık etti değil mi sizi?
Bu herifi içeri tıkmak için ne gerekirse yapacağım Selim.
Tamam. Arama izni çıkaralım o halde.
Elimize kayda değer bir şey yok ki.
Buna ne dersiniz?
Savcılıktan arama iznini çıkartan Başkomiser Orhan ve Komiser Selim, soluğu tekrar Ziya Kaya'nın evinde aldılar.
Hepinizi dava edeceğim. Sürdüreceğim. Göreceksiniz.
Ziya Kaya'nın evinde yapılan aramada evdeki bilgisayarlara incelenmek üzere el konuldu. Sanem Şirin'den alınan swap'taki bakteri örneğinin DNA'sı, şırınganın üzerindeki kağıtta bulunan bakterinin DNA'sıyla örtüştü ve bunun üzerine sorguya alındı.
Emin misiniz?
Evet, bu o.
İyi bak bakalım. O gece barda gördüğün kadın bu muydu?
Evet komiserim, bardaydı.
Emin misin?
Kesinlikle komiserim. Sağ ol.
Bakar mısınız?
Size ne vereyim? Çok iyi hatırlıyorum. Black Widow istedi. Tadından dolayı pek tercih edilmez.
Black Widow.
Yalnız kızılcık yok, vişne şurubu katsam olur mu?
Boş ver o zaman. Long Island Iced Tea ver bana.
Hemen geliyor.